Evet, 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 evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dördüncü videomuzu çekiyoruz. İstikrarımızı koruyoruz her zamanki gibi. Maşallah diyelim. Abonelerimizde artış var. Görüntülenmeler fena değil, güzel gidiyor. İnşallah karşılığını almaya devam ederiz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Fena değiliz bence ya, değil mi? Maşallah. Hemen başlayalım. Hemen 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 durmak yok. Durmak yok. Evet, bugün ne yapıyoruz? Hemen kısa bir şekilde anlatalım. Ee, <clears throat> yapacağım şey, üçüncü videoda söylemiştim. Şu an çantamızda bulunanları satıyoruz. Kasamızın içindeki ekipmanları yükseltiyoruz. Ee, faremiz vardı. Fareyi, koltukları falan yükseltiyoruz. Ve devam ediyoruz. Bugünkü videonun amacı bu olsun. Tabii ki de daha ne gösterir video içinde bilemeyiz. Ama Allahümme başlayalım. İlk önce güzel bir temizliğimizi yapalım. Tık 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 tık. Güzel. Burada vardı, onu gördüm. Üçüncü videoda özellikle bunu koyarken. Şimdi hadi bakalım, iki tane muzumuz duruyor Allah'a şükür. Normalde oyunu her kapatıp açtığımda genelde durmuyorlar. Bakalım nereye satıyoruz, nereye satıyoruz. Bunu öğrenmemiz lazım. Klinik diyor. Klinik var mıydı önceden, hiç hatırlamıyordum ya. Hatırlamıyorum cidden. Mesela şey de yoktu. Kulüp de yoktu önceden. Kulübe de bir gideriz bugün. Bir bakarız kulüpte neler var neler yok. Ee, kripto madencisi buradaymış. Kripto, bugün kripto da alabiliriz. Artık kaçak yollardan başlamamız lazım. Ya kuaför falan da gelmiş. Aa. Abi satış şeyi nereden acaba ya? Rehin dükkanından sanırım. Rehin dükkanını bir işaretleyelim. Ya da gidelim buradan, işaretleyemedim. O aa, geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İyi bir insandır kesin. Kesin kesin. Abi bende konuşamama özürlülüğü var herhalde ya. Hatırladığım kadarıyla oyunda burası olması lazım. Selamun aleyküm. Eşyalarımızı satalım. Yeteri verecek bir eşyan yok mu? Bu var. Yani para için daha çok. Daha şey lazım. Hemen satalım. Umarım güzel para gelir bunlardan.
Şu an param yok. Bakamıyorum bunlara ama bunlar benim koyduklarım zaten. Benimkiyle aynı ya. Bir fark yok. Bu neymiş? Bunu alamıyoruz. Burada alabileceğimiz bir şey varmış. Kazı kazan mı? on dolar. Hadi bismillah. Kazı kazan çok severim. <laughs> Ama şu, şu an çok pahalı ya kazı kazanlar. Böyle tekellerde falan görüyorum. Abi çok pahalı ya. Zamanında bir lirayken ne falan çok alırdım ben onlardan ya. Bir tane daha alıyorum. Onları zamanında ben çok alıyordum. Şimdi hiç alamıyorum bir tane daha. Allah'ın hakkı üçtür deyip üçüncü de. Yok, hep aynı şeyler geliyor. Bu oyunda hiçbir zaman daha kazandığımı görmedim. Şimdi ne yapalım? Bir kuaföre bakalım. Kuafördeki Allah takıldı, takılıyor. Sorry. Gidelim bakalım bir neler varmış, neler yokmuş. Ee, bugün bir kulüp de yapabiliriz. Belki diğer videoya da kalabilir. Pardon. Bir bakalım neredeymiş. Kuaför solda kalıyor. Burası mı? Ha, berber yazıyor. Gidelim. Önceden yoktu bunların. Gelmesi çok şaşırttı beni ya. Bakalım bakalım neler. Selamun aleyküm. Hmm. Ama biraz geri alsan olmaz mı ya? Hiçbir şey göremiyorum. Abi yüz dolar istiyor. Çık. Param yok zaten. Ama oyuna yeni yeni şey... O ne? O ne? Dur bir dakika. Sen kimsin? Bir fotoğraf çekilebilir miyim? Çe çekebilir. Tabii ki çekebilirsin. Vay inanılmaz. Aa, çok teşekkür ederim. Takipçilerim beni kovalıyor. Çektiniz mi? Ben de sizi çekeyim. Dur bir dakika beyler. Poz veriyoruz. Bir dakika. Heyecan yaptım şu an. İlk defa takipçilerim var. Beni takipçilerim fotoğraf çekilmek istiyor benimle. Dur hemen geri geri geri. Poz veriyoruz. Veremiyoruz. Heh, bak bu güzel. Takipçilerimle yeni poz. Fake cream. Fake cream'e giriyoruz. Fotoğrafımızı paylaşıyoruz ve paylaş. Ne durumdayız? iki yüz on sekiz takipçi. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Ya şu bisiklet de kasıyor ya. Bisiklete binmeyeceğim. Bir dahakine gidelim.
Enerjimiz ne durumda? Enerji gayet güzel. Paramız çok az. Bilgisayarı açalım. Yeni bilgisayarı da ilk defa açıyoruz ve başladım. Heyecanlandım ha. Ama siz, cidden size şunu söyleyeyim. Abi benim ekipmanlara çok benziyor ya. <laughs> Bu kadar çok da yüksek bir şey almamıza, almamamıza rağmen. Abi şunu bir alayım. Parayı kıyacağım. Otomatik olarak bu taramasını yapsın. Ee, discard tabi bakalım. Bunlarda şu an ses soluk yok. İğrençsin dedi. Berbat berbat. Yayınlarda bok gibi, bok gibi, bok gibi. Senin ben... <laughs> Aptal mısın? Hiç öyle bir şey değil. Yalan. Senin yalan yayının asla izleme. İzleme kardeşim o zaman. <laughs> İzleme, sana izleyen diye, izle diyen mi var? Bahse gelirim, bana bir sürü de bağış gönderiyorsun. Abi Doomer gönderdi sanırım ya. Gönderdi diye hatırlıyorum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem de. Dur kamera ayarını bir düzelteyim. Kamera biraz sola gelsin. Heh. Gayet güzel. Ve yayına başlayalım. Şu an param yok. Ama internete bakayım. Yükseltebilirsem yükseltelim. kırk beş dolar bende şey var. Bunu alabiliyor muyum acaba? Yetiyor mu? Tamam, yetti. Gayet güzel. Hemen O B S ayarlarımızı da yapalım yapmışken burada arkadaşlar. Bunu yedi yüz yirmiye, dur bakayım, dört yüz seksene aldık. Şu an izleniliyor. Çok güzel. Tam kameraya gerek yok. Ne diyor? En sevdiğiniz yemek hakkında konuşun. Başarı oranı, oranı seksen. Allah razı olsun. Abi şunu bir kapatayım. Ee, bu kalite yayın açıkken bunu değiştiremiyormuşum. Kusura bakmayın. Bunu o zaman yedi yüz yirmiye alıyorum. Daha güzel ekranımız çıksın. F P S'i otuza alıyorum. Gayet güzel gidiyor şu an. Ee, hatta altmış alabiliyor mu F P S'i? Alabiliyorum. Şu an bir uyarı uyarı vermiyor. Gayet güzel gidiyoruz. Maşallah. Maşallah. Isınma sorunları olan fiyat performans ürünü, en çok kullanılan işlemci. O zaman bunu alacağız. Ee, onun dışında bakalım bakalım. Bunu almam güzel olur. Fiyat da şu an güzel. Soğutucu açısından grafik kartına bakalım. Dünyadaki en iyi yayıncıyız. Her zaman. Kapış. Abi çok pahalı da ekran kartları normal ya, grafik kartları.
Şu an ne alabiliriz? En mantıklısı bu. Bunu alabilirim. Bunda bunu alacağım. Aa, yani şu an bakacağımız hesaba bakıyoruz. Bunda da bir ekran kartı güzel olması lazım. Ekran kartında bunu alacağız. P S U, P S U bunu alacağız. Ne yazık ki şu an abi görüyorsunuz değil mi? Çok fazla istiyor ya. dört gigabayt, dört gigabayt, sekiz gigabayt. Almışken sekiz gigabaytını alırız. Ne kadar para istiyor bakalım. iki bin altı yüz seksen. Çok fazla ya. Ama bugünkü amacımız bu. Bu iki bin altı yüz sekseni tamamlayacağız her halikulade. Hiçbir oyun oynamak uykunu kaçırdın mı? Ben çok kaçırdım ya. Böyle istediğim oyunlar olduğu zaman özellikle şey, ee, God of War bu oyun için sabaha kadar oynadığımı hatırlıyorum. Vay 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 izleyicilerim. Seni tanıdım. Evet, merak etme. Bayılma, bayılmamaya çalışacağım. Vay inanılmaz. Beyler şu şekilde poz verin. Sen var ya kral elemansın ha. Poz ver. Seninle özel fotoğraf çekeceğim. Bak sana bu pozu verdim ha. Evet arkadaşlar, takipçimle bir fotoğraf. Ay. Mükemmel. <laughs> Rezillik. Abi. <laughs> Abi. Bir tık psikolojimi bozuyor ya. Yemin ederim şu fotoğraflar psikolojimi bozuyor ya. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya. Bakalım ne durumdayız. beş yüz on iki takipçi. Ananı satayım, öldüm lan. Abi. Tüh senin amına. Ya gidin dövün bunları, hadi git döv. Gidin dövün. Abi bana araba çarptı. Şşş. Araba, araba çarptı. Çok teşekkür ederim ama araba çarptı. Bak adam öldü öldü. Adam öldü. Adam öldü. Kafası yok oldu. Ha buradaymış. Abi. Seni tanırım. Evet. Abi bak. Hii. Orospu çocuğu. Takipçilerimi ezdi. Seni bulacağım oğlum. Vay takipçilerim benim be. Taşlarınıza kurban sizin. Beton yetmez sizlere var ya, beton beton.
Oo. Kralsın sen var ya, keline kurban. Aa, Van kedisi. Evcilleştiriyorum hemen. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bis- bismillah. Yakala Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Çok üzdü ya. Abi çok güzel Van kedilerine bayılıyorum ya. Bunu alacağım. Tekrar deneyebilir miyim? Seni seçtim Pikachu. Seni alacağım. Seni alacağım. Şu an bir kumar yapabilir miyiz acaba ya? Böyle bir bin yedi yüze lak diye bir çıkartabilsek falan. Ne dersiniz? Bir elli açalım bakayım. Hadi bismillah. Tüh. Tüh. Ne oldu? Abi sana Allah dedi oynama. Hadi bakalım yüz elli paraya kıydık. Abi. Ya. Hayır. No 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 no. Bence de no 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 no. No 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 no. Ama izleniyormuş ha. Para harcıyoruz ya. Millet kumara bayılıyor ya. Vallahi billahi. Kumara ben de çok kumar oynamışımdır bu zamana kadar. İddia mı desek, şeker mi desek, her şey vardı zamanında. Ama kumarı önermem. Hadi, hayır, hayır. Hay, bu da güzel de. Abi hayır ya. O kırmızı gelseydi var ya çok güzel para gelecekti. Abi sola git ama. Hadi geliyor, geliyor, geliyor. Hissediyorum. Götümde patlamasına bayılıyorum arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Hayır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hadi. Abi yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ama ya. Yazıklar olsun ama ya. Hadi ya. Hadi ya. Hadi ya. Son. Bu son. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Parayı görelim. Almamız gerekenler şu an bir tane fare almam lazım. Farenin kalitesi bu olsun.
Bir de koltuk almamız gerekiyordu. Sandalyeler. Sandalyelerde de paraya kıydık ve bunu alıyorum. Abi alıyoruz herhalde. Alıyorum artık. Alıyorum arkadaşlar. Artık alıyorum arkadaşlar herhalde. Neymiş? yüzde altmış başarı. Artık alıyorum. Artık alıyorum. İnşallah. İnsan bana ne? <laughs> Aa, izleyici lak diye düştü bir anda ya. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bir anda lak diye düştü. Olsun. Şu an zamazora gelelim. Eşyalarımızı alalım. Eşyalarımızı alalım. Aldık eşyalarımı. Aldık eşyaları. Allah. Allah. Ver oğlum müziği. Ver oğlum müziği. Dur. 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 Veriyorum müziği. Veriyorum. Oh yeah. Oh yeah. İşte bu. Yes. Yeah. Mutluluk budur arkadaşlar. <laughs> Mutluluk budur. Abi Allah razı olsun ya. Vallahi billahi her şey hazır zaten. Para üç bin dokuz yüz. Abi direkt sipariş et. Abi çok heyecanlıyım. Dur. Dur. Yükseltebileceğimiz gerekirse varsa yükseltelim. Bu altı yüz lira mı istiyorsun? yüzdü hatta hatırlıyorum. Fiyatlara bakalım. Power vardı. Ee, sekiz gigabaytlık RAM fare var. Güzel. Şu an paramız güzel. dört yüz lirada kalsın, ne olur ne olmaz. yüz kırk üç. Siparişimizi verdik, artık yeni ürünler geliyor arkadaşlar. Vallahi billahi çok heyecanlıyım ya. Hepsinin sayenizde ya. Vallahi billahi götünüze kurban, canınıza kurban. Allah razı olsun. İyi ki varsınız lan. Oh. Oh taşşağınıza kurban sizin be. İyi geceler kardeşim benim. Dur bakalım geldi mi? Enerji ne durumda? Enerji de şey. Abi. Abi heyecanlıyım. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Sanki gerçekte aldım ha. Ananız. Yine yanlışlıkla. <laughs> Heyecandan yine yanlışlıkla yaptım ya. Abi hemen alalım. Hemen alalım. Allah'ım.
Biraz da olsun geliştik. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbim. Sonunda aldık ya Rabbim. Ben çok mutluyum ya Rabbim. Sonunda aldık ya Rabbim. Ben de bir de yemek yiyelim. Stresimize düşsün. Yemek ye. Oh yarasın benim aslanıma yarasın. Başlıyoruz. Şimdi abi şunları dur bak. Bunu çıkartıyorum. Bunu koyuyorum. Tamam mı? Abi aynı şeyi mi aldım lan yoksa? Dur bakayım. Abi aynısını almışım ben ya. Hay anasını satayım ya. Şu an psikolojim bozuldu. Neyse çık. Abi ben yine aynısını almışım ya. Ay, niye takip etmiyorum? Aa. Abi bunların hepsini mecbur çıkartmam lazım. Ne kaldı? Önce anakart bağımı. Ha, bunu çıkartmam lazım. Pardon. Abi psikolojik şu an yerle bir ya. Vallahi billahi. Abi aldığım şeyleri tekrar almışım. Ben hiç farkında bile değilim. Üf be. Sen nesin kardeşim? Abi ben şey almamış mıyım? Ha burada tamam. Aldım çünkü eminim ya. Ee, tık. Güzel güzel. Güzel. Az buçuk olsun geliştirdik en azından. Güzel oldu. Bu muydu lan yoksa? Yok basik diyor, o değil budur. Farklı çünkü. Gayet güzel. Maşallah diyelim. Sonra seni alıyorum. Seni koyuyorum. Dur bakayım. Üf. Seni alıyorum. Seni koyuyorum. Üf.
Evet arkadaşlar, sonunda aldık. Gelişti, kasalarımız gelişti. Sıfırdan güzel bir kurduk bilgisayarımızı. Maşallah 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 maşallah. Bakın bir açılsın. Nasıl açılıyor? Oy oy oy. Gambere gambere senpai. İşte bu be. Abi bu ne? Bu şekil şukurluk ne? Allah be, Allah be. Heyt be. Evet arkadaşlar, video e, bir uyuyalım. Uyuduktan sonra videoyu kapatacağım. Yarınki video hakkında neler yapacaklarımı anlatıyorum. Ee, videoda yine çantamızdaki bulanları satışa koyuyoruz. Satıştan sonra geliyoruz, biraz para biriktiriyoruz. Para biriktirdikten sonra bir klaba gidiyoruz. Bir bakalım bakalım ortama. Sonra yapmamız gereken şey, eğer çok bir kazancımız olursa mikrofonla kamerayı tekrardan yükselteceğiz. Belki modernde en iyisini alıp yüksel, yükselebiliriz. Onun dışında artık yarına itibaren bir lavaboyla, e, bir banyoyla tuvalet alırız. Belki güzel para kazancımız olursa yeni eve de çıkabiliriz. Yarın böyle bir gezinti olacak. Yarın inşallah bir evcil, pardon. O istediğim Van kedisini de sahiplenmiş olacağız. Allah'ın izniyle. <laughs> Amin inşallah. Şu anlık böyle. Aklıma gelen zaten yarın oynadıkça da gelir. Ee, şu şekilde de bakalım bir. Hmm, maşallah. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet arkadaşlar. Bu zamana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmazsanız canınız sağ olsun ama çok mutlu olurum. Parantez içi. <laughs> Beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Yorumlar hakkında şunu da söyleyeyim. İyi kötü yorum fark etmez. İstediğiniz tarzda yorum yazabilirsiniz. Bana hiç fark etmiyor. Ee, istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Bunlar video içindeyken ben tek tek bütün mesajları okuyup hatta cevap vereceğim. İstediğiniz yorumları yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bye bye. Yeah.